Ben sekiz yıldır neye sahip olduğumu söylüyorum.
En azından Julie. O ölmüş olabilir ama sen onu bırakmadın. Nereye gittiysek, nereye taşındıysak o da bizimle geldi. Öyle anlar oldu ki yemekte neredeyse bir tabak da onun için koyacaktım. Hep senin hatıralarını yaşamak zorunda kaldım. Hep senin dostların, senin ailen, senin işin. Ben A takımına girmeye çalışan bir yedek gibiydim.
A takıma. Evliliğimizin o kadar büyük bir kısmını sen yönetim kurulu başkanı olmaya ayırdın ki ben seni göremedim bile. Kimin hayalini yaşıyordum bilmiyorum ama benim hayalim değildi. Orası kesin.
Maalesef benimki de değildi. Çocukluğumdan beri hep bir başkasının doğrularına göre yetiştim. Nasıl biri olmam gerektiğine hep bir başkası karar verdi. Onların istediği gibi bir kadın oldum. Kilise, okul, annem, babam. Bana iyi bir kız, iyi bir eş, iyi bir anne olmayı öğrettiler. Ama asla kendi kişiliğim olamadı. İşte senin sekiz yıl önce evlendiğin kız buydu Jake. İyi bir kız. Annem kadar iyi ve uysal bir kadın. Tabii annemin böylesine uysal olmasının günde üç martiniye borçlu olduğunu hiç fark etmemiştim. Sonra bir sabah kalktım ve başkalarının kafasındaki insan olmak istemiyorum. Hatta Jake'in kafasındaki insan bile olmak istemiyorum dedim. Tek bir gün yaramazlık yapmam için kendime izin verdim. Ertesi sabah aynaya baktığımda gördüğüm hiç hoşuma gitmedi. Ama yine de bir ihtimal gördüm orada. Kendi koyduğu kurallarla kabul görecek biri olma ihtimali.